Selam arkadaşlar. Bugün otel oynuyoruz. İkinci bölüme. Şu parkuru yapacağız demiştik ikinci bölümde.
Evet a- a- e, arkadaşlar burada diyor ki he, halılar lanetliymiş, halılara değmemeliyiz. Yani şu yerdeki kırmızı izli şeylere. Ve hızlı olmalıyız, arkadan bir şey geliyor. Allah.
Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Benim sarı kaldı.
Benim de sarı.
Aha.
Ben kırmızı oldum. Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Aga be, tam gözümün önünde öldüm biliyor musun?
Ben öldüm.
Arkadaşlar ben şu an gidiyorum. Siz benim ekranımı göremiyorsunuz galiba.
Evet, göremiyoruz.
O birazcık kötü oldu.
Evet, ikinci bölümün bu kadar kısa olacağını normalde hiç düşünmüyorduk. Devam et dersek.
İçeride biri mi öldü la? Bir saniye. Anam. Lan burada adam çizmiş.
O kim?
Otelin sahibi bu.
Hı.
Arkadaşlar siz şu an bizim benim ekranımı göremiyorsunuz.
Evet, o kötü işte. O, o zaman arkadaşlar ben de burada bitireyim tek başıma.
Aynen.
Ozan orada oynuyor.
Maalesef aynen.
Hadi görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bundan sonra istediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Hindi ile çekeriz.
Arkadaşlar ne oluyor lan?
Yorumlara yazın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu arada video kısa olduğu için özür dileriz.
Sağlıkla kalın. Evet, görüşürüz.